Herkese merhaba. Bugün korkudan altıma sıçtığım bir korku oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Oh, işte başlıyoruz. Yerde neden kan var lan?
That
Bir, bir dakika, bu korku oyunu tamam. <laughs> Abi her an karşıma biri çıkabilecekmiş gibi hissediyorum şu an. Ee, na- ne yapmalıyız?
this bloodstain does not look like it's the result of a banal injury.
Kan lekesi normal bir yaralanma sonucu oluşmuş gibi gözükmüyor. Bence de. Bu ne lan? Nokia bir telefon, kanlı ve bozuk. What the fuck? O burada bir şey var. Testere var lan burada. Bu bize çok lazım olacak. Bundan eminim. Uf, şu an tam bir psycho oldum. Galiba buradan çıkacağız. Iıı! Tamam. Şimdi ne yapmam gerek? Oyun bana onu söyle. Kesin buradan tavan arasına falan çıkacağız ya. Şurada bir demir var. Evet. Bunu boşuna koymazlar. Tamam. Sıkıştır.
It's too tough to do by hand.
Ee, o zaman başka bir şeyle yapacağız. Oyun bana bir şeyler söylemen lazım. O koşma tuşu var, tamam. Ee, koşma tuşu olduğuna göre bu işin sonu hiç iyi değil. <gasps> Bir çekiç. Burada başka bir şey de var. Neyse bir dakika. Çekiç de bükebilir miyiz? Bu ne? Bir çekmece daha, daha var, bir dakika. Bu çekmece boş. Bir şeyler mi sürüklenmiş? Anne! Korkmaya başladım. <gasps> Bu ne? Oh, ışık. En sevdiğim. Tüm ışıkları aç. Bu ne lan? Bir boru. Bu boruyu artık... What? Artık bir levyem var. Gel buraya. Abi burayı açacağız ama... <sighs> Ah! Oraya gitmekten başka şansım yok değil mi? Hayır, hayır. Aa! Lütfen karşıma bir yaratık çıkmasın. Allah'ım. Ah!
Shit, it's dark.
Abi el feneri yok mu ya?
The hell was that?
Bu sesler ne? Ah, her an altıma yapabilirim. Hadi. Tamam, bir şey yok, sakin. <gasps> Lütfen gerici müzikler verme. Lanet oyun. Bu ne?
Library card belonging to Helen Woodward.
Ee, kütüphane kartı mı?
How did it get?
Kimin acaba? Ah, Allah'ım lütfen karşıma bir şey çıkmasın. Allah'ım lütfen karşıma bir şey çıkmasın. Ah. Ah. Çık. Çıkamıyorum.
It's holding with the wires.
Ah, abi levye.
It's stuck underneath the beam.
Her şey de bir yere sıkışıyor ya. Bununla ne yapacağım ki? Bir boru daha. Bu boruyla çıkartabilir miyim ben bunu? Her yer çok karanlık. Korkuyorum. Ah! Şu levyeyi nasıl çıkartabilirim? Aa, bu ne? Al bunu. Oyunun müzikleri çok gerici. Lan ne yapacağım ya? Oyun benden çok fazla şey istiyorsun. <gasps> Oh! Ben mi daha iyiyim? Abi sonunda... Lan bina çöküyor! Ananı. Neyse tamam, işe yaradı. Oh sonunda. Özgürlük. Tamam sıkıntı yok, her şey çok... <gasps> O ne lan? Abi yine karanlık ya. Beni karanlığa sokma işte. Benim için ışık açık olsun ha. Eyvallah. Burada ne var? Bu ne lan?
The fuse box opener is locked.
Ee, sigorta anahtarı eski evdeki çantamda.
In the old house.
Okey.
Look at that dark corridor.
Aa, çok karanlık.
Let's see if the...
Koşarak geçeceğim. Aa! Bir el feneri. Çalışıyorum. Abi çalışsa şaşarım. <gasps> Tamam çalıştı ya. Abi. <gasps> Orada biri var. O öyle biri mi?
What the hell?
Ne olmuş lan, bu ne?
Shit, <laughs> she's...
Elinde bir şey var galiba.
She's dead.
Ih! Bu ne? Ih! Al şunları al.
It's the address of this house.
Tamam gidelim hadi. Bu kadını buraya davet etmişler ve sonrasını biliyorsunuz. Tamam anahtarı aldım. <gasps> Oh!
Finally, a real house.
Özgürlük! Sonunda dışarıdayım. Bana neden koşma tuşunu gösterdi? Fuck. Burada ne var? Açılmıyor. Hahaha. Aptal yaratık. <laughs> Giremeyeceğim sanıyor. Lütfen karşıma bir kimse çıkmasın. Ah. Ee, aynen. Galiba merdivenle bir şeyler yapacağız. Tamam. <gasps> Daha fazla karanlık.
More dark rooms.
Allah. <gasps> Bu ne lan?
Why is everything always locked?
Burası ne? Oğlum her yer niye kilitli lan? Burada bir şey yok. Anahtarla galiba o kilitli yeri açacağım. Bir dakika tamam. Tamam artık şurayı açalım. Abi yeter ya. Ee, bir merdiven. Bu merdivenle ne yapacağım? Tamam. Buraya takabilirim merdiveni galiba. Yes. Tırman. Tırman. Artık şuradan çıkmak istiyorum. Uf. Çıkıyoruz galiba. Oh. <laughs> Lan! Gelme lan!
Get away from me!
Git lan! Kaç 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 kaç.
There he is!
Polis! Polis gel!
Whitewater Police! Stay where you are!
Lan ben bir şey yapmadım ki.
You're under arrest!
Ben ne yaptım?
Get down on your knees!
I didn't do anything!
Tamam tamam. Sakin.
Get on your knees now!
Tamam.
You are under arrest!
Uh. Bitti mi?